Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Şöyle bir bardak suyla güne başladık bakalım. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Şimdi e, çayımı koydum, çayım demlensin. Ben de şöyle ufaktan kahvaltı hazırlıklarına başlayayım. Ev halkı yatıyor ama ben bir başlayayım, çayımı demleyeyim. Ondan sonra herkes yavaş yavaş kalkar herhalde diye düşünüyorum. Günün devamında tekrar görüşelim sizinle de. Şöyle kahvemi de içeyim. Ortalığı falan toparlayayım. Şöyle mutfağımı toparlayayım. Hemen e, ocağımı silmeden yemek koyacağım ocağa. Şöyle kahvaltı işimiz falan bitti. Hızlıca yemek işini de halledeyim dedim. Bu akşam eşim gelecek çünkü. Onun sevdiği yemeklerden yapayım dedim. O ıspanak yemeğini çok sever. Böyle yoğurtlu ıspanak da sever. Yumurtalı oturtmasını da çok sever. Şöyle kahvaltı sonrası ocağı temizlemeden hemen dedim yemek işini de halledeyim. Ondan sonra ocağı temizlerim bakalım. Şöyle tarhana çorbası da yaptım. Şöyle pirinçli ıspanak yemeği. Çocuklar da bu akşam ıspanak yemek istemiyoruz diyorlar ama onlara farklı bir alternatif düşüneceğiz bakalım. Ne var sanki de yemiyorlar. Mis gibi ıspanak yemeği işte. İşte o çocuklar. Evet, şöyle mis mis kokular gelmeye başladı zaten. Tamamdır. Ben çok fazla böyle e, sararınca sevmiyorum ıspanağı. Böyle yeşil yeşil kalacak. Pirinci de o yüzden önceden birazcık pişiriyorum. Şöyle hemen kapatayım altını. Bence tamamdır. Şöyle evden çıktım. Nereye mi gidiyor? Çocuklar ıspanak yemeyeceğiz diye onlara döner almaya gidiyorum. Döner yiyelim bu akşam, dürüm yapalım dediler. Ben de ısrar etmek istemedim bu akşam. Madem canları çekmedi. Gideyim şöyle marketten döner alıp geleyim dedim. Öyle. Hadi gelin beraber hem marketlere bir dolaşalım. Ne var ne yok bakalım. Ekmeği aldım. Hiç fırına gitmek istemiyorum şimdi. Şöyle bir dolaşalım bakalım. Şu kaseler falan yeni galiba.
Uzun zamandır gelip böyle e, market gezmiyorum. Çoğu aktüel, belki birkaç haftalık olabilir. E, ben görmemişimdir. Şunlar da güzelmiş. Bakın ne kadarmış. Süzgeçli kase on dokuz doksan dokuz diyor. Şey mi acaba? Şu şekilde takım mı? Tek mi? Güzelmiş ama. Fiyatı da uygun. Bence tek tektir bunlar. Şu şekilde kahve fincanları da var.
Ben bundan alsam bir tane çay yapsam.
Bakın.
Yoksa çay içemiyorum ben ya.
Bunlar da güzelmiş. üç yüz T L'ymiş.
Aha bu bu.
Şu termos mu?
Yavru
Hmm, fiyatını göremedim ama termosu. Şu termosları çok beğendim aslında. Bakın ama fiyatını göremedim burada. Çok da güzel, kullanışlı bir şeye benziyor. Şöyle içini falan kontrol ettim biraz önce. Gerçekten çok kullanışlı ve güzel ama fiyatı yok. Şimdi bunu alayım yanıma da fiyatını soracağım. Çok hoş. Şöyle bir buçuk litrelik olanları da var bakın. Bunun çelik, dişi çelik görünümlü olan var benim. Ne kadarmış? üç yüz T L. Şunlar, şunların fiyatı mı acaba? Yok. Paslanmaz çelik sürahi demiş şu. seksen yedi doksan beş. Bu yok burada ama. Ama onlar da gerçekten kullanışlı böyle. O termoslar maalesef satışta değilmiş bugün. Ee, büyük ihtimalle yarın satışta olabilirler dedi görevli. Aa, onu çok beğendim. Yarın yetişebilirsem onu almak istiyorum bakalım. Şunlar da güzeller. Bunlar hep vardı ama bildiğim. Şunlardan almıştım ben kızıma. Kızım çok su içmediği için bu, bu yetiyor <laughs> zaten ona. Ama oğlum maşallah o çok güzel su içer. Şunlar da daha öncesine aitler. Bunlar çok şık ama güzel. Bardaklar falan da öyle. Bakın hepsi birbirinden güzel. Bu nasıl? Aha, bakın şöyle sıcak için, yani te-, kulplar sıcak olunca bunlar rahat tutulur bence onlarla. Bu da güzelmiş. Ne kadarmış fiyatı? üç yüz T L. Bu ne? Tasef Sultan üçlü. Şu saklama kabı. Hmm. Hiç onu açmak istemiyorum. Şunlara bakın hele. Plastik. on T L'ymiş. Aman aman aman. Devrilmeyin. Şunlar da güzel bakın. Kağıt bardak havası var bunlarda da plastik ama sıcak bir şey konulmaz işte. Şunlar da paslanmaz çelik matara demiş. Direkt şuraya ağzını sürüyor olmanız pek hoşlanmadım. Şu kaplar zaten favorim biliyorsunuz, bunları çok severim ben.
Bunlardan da bolca var zaten burada bakın. elli dokuz, doksan dokuz, on dört doksan beş, yirmi iki doksan beş. Hangisi on dört doksan beş acaba? Muhtemelen küçükleri diyeceğim ama değildir. Acaba hangisi? Sanırım o on dört doksan beş dediklerinden kalmamış. Şunlar hep vardı burada. Bunları beğeniyorum ben. Model olarak çok değişik. Ee, klasik borcamın dışındalar bakın. Şöyle güzel. Ama borcama da ihtiyacım yok şu anda. Ne kadarmış onların fiyatı? yüz yirmi T L. Artık bir şey yok. Çıkabiliriz buralarda. Pek. Ha, şunlar. Ha, hazneli tüy toplayıcı demiş. Bunlar bir ara bayağı Instagram'da karşıma çıkıyorlardı. Bunun fiyatı muhtemelen e, bu da satışta değil. Onun fiyatı da yok çünkü. Dediğim gibi bu da satışta değil herhalde. Artık çıkabiliriz. Şöyle köy yufkası varmış burada bakın. Ben şokta ilk defa görüyorum köy yufkası. Kaç tane var acaba içinde? Heh, on tane. on adet ne kadarmış? Heh, otuz iki T L. on tanesi. Uygun ama küçük mü işte? Ben çünkü en son şeyden, Çaycuma'dan almıştık. Ee, kız kardeşim almıştı daha doğrusu. Tanesi on T L diye hatırlıyorum. Ama normal boydu yani. Hmm, bu iyiymiş ama muhtemelen küçüktür. Neyse var şu anda benim ee, sağ olsun kayınvalidemin yaptıkları daha henüz duruyor. Hepsi bitmedi. Allah nasip ederse yaza bir daha yaparız bakalım. Neyse çıkalım artık şoktan hadi. Şöyle BİM'e geldik. Bakalım biraz da burada dolaşalım. Yumurtam yoktu evde. Aklıma şimdi geldi, yumurta alayım. Burada da şekil değişikliği yapmışlar. Yani burada yoktu bu daha önce. Sadece şu tarafta oluyordu aktüel ürünler. Şimdi buraya da almışlar böyle. Evet, burada da güzel şeyler var. Bakın şöyle çift kişilik nevresim takımı demiş. iki yüz altmış dokuz T L. Ne varmış bunda? Yastık kılıfı var sadece. Nevresim ve yastık kılıfı. Modeli güzelmiş ama çok tatlı. Bu da iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş. Bunda da sadece yastık kılıfı var. Güzelmiş ama. Şunlar çok uzun zamandır var ama çok beğeniyorum bunları. Şöyle bir sürü bardaklar var. Bakın şunlardan var benim. Bunların şekli çok güzel ve değişik. Şunlardan da Zonguldak'ta var. Şunlar da çok hoşmuş aslında. Bakın.
Evet, şu kalpliler de çok güzel. Çay bardağı, su bardağı, işte meyve suyu bardağı. Hepsinde var. Şunlar e, çelik saklama kapları. Bir dönem bunları görmüştüm ama şimdi de aynılar mı diye tekrar bir açıp bakmak istiyorum. Evet, muhtemelen aynı. Çeliğini çok beğenmemiştim o zaman. Elimde de şöyle ekmek kaldı. Açamıyorum. Hmm, evet, şöyle. Çeliği gerçekten çok ince. Neyse şöyle yerine koyalım. Emsan çelik diyor ama bence hiç e, şey değil yani. Öyle bildiğimiz kaliteli emsanlardan değil. Bilemedim. Şöyle bir saklama kabı var bakın. seksen dokuz T L'ymiş. Şunlar bir dönem çok fazla görüyordum. Şöyle güzel servis tabakları da var. Bakın. Bunlar yeni mi bilemedim ki, bir sürü var. Çünkü bakın hiç satılmamış gibi sanki. Ne kadarmış? yüz dokuz T L. Şöyle güzel.
Al.
Şöyle evet, oğlum geldi yanıma.
Al. Allah çok.
Bunları gördü. Bunlardan oğlumun koleksiyonu var Zonguldak'ta. Kaç tane var oğlum sende bunlardan?
elli iki tane.
elli iki tane mi var? Bayağı var. Küçüklüğünde e, çok güzel koleksiyon yapmıştı. Almak mı istiyorsun anneciğim? Sen bilirsin. Hani sende olanların modellerini hatırlamazsın gerçi sen de.
Fantastik araba onlar.
Öyle mi? Sendekiler. Bunlar?
Bunda burada yok. Bunlar gerçek.
He. Ha, laptop çantası değil mi anneciğim bunlar? Ama bizim buna ihtiyacımız yok. Şuradakiler de laptop çantasıymış. Bakın bunlar çok değişik. yüz elli dokuz T L'ymiş. Bunlar nasıl laptop çantası oğlum?
Çok iyi.
Çok değişik. Yani bunlar bayanlar için olabilir. Çünkü bak şurada da e, şey gözü var. Buraya da farklı şeyler. Hani şarj aleti falan böyle değil mi?
Evet.
Olabilir. Bizim var gerçi laptop çantamız da. Neyse hadi çıkalım anneciğim. Şöyle bu akşam da hazır döner yemeye karar verdik. Şimdi birkaç tane de lavaş almıştım. Onların arasına saralım bakalım. Bu akşam da böyle olsun yemeğimiz. Şöyle dürüm yapacağım bunlardan. Şöyle şurası buz kalmış halen daha erimedi. Öyle bakalım.
Şöyle salatamız da hazır. Şöyle biz yemeğimizi yedik evde. E, çay suyunu koymadan e, de dedim ki çekirdeğimiz falan kalmamış. Çekirdek almaya gidelim dedik. Oğlumla beraber geldik. Buradan da belki dondurma yemeye gidebiliriz. Kızım da yemekten sonra arkadaşıyla çıktı çünkü. Öyle işte çekirdek alalım da. Şu biraz tuzsuz alayım, biraz tuzlu alayım. Oğlum tuzsuz seviyor. Biz tuzlu seviyoruz. Şöyle. Şöyle başka bir şey almayacağım ama yine de şöyle bir dolaşalım bakalım eksiğimiz var mı diye. Şu reyonu bitiyorum. Rengarenk her şey o kadar güzel ki. Ama tatlarını seviyor musun de? Hayır. Kurutulmuş meyvelerin tatlarını hiç sevmiyorum. Yeşil çayımız var, papatyamız var. Şöyle. Yok, eksiğimiz yok çok şükür, çıkalım. Şöyle yürüyerek A T M'lere kadar geldik oğlumla. Hemen şu A T M'de işlerimi halledeyim. Bankamatikte işlerimi hallettim. Ondan sonra oğlumla beraber zaten dondurma yeriz demiştik. Hava çok güzeldi çünkü. Biz gelirken yağmur başladı ne yazık ki. Ee, ama şey değil yani, soğuğu yok yine de öyle. Oğlum içeride. Ben de burada bekliyorum oğlumu. Ee, birazcık oturalım. Ondan sonra geçeriz bakalım eve. Dondurma yiyecektik güya. Soğan halkası almış. Kokunca canı çekti demek ki. Vallahi benim de canım çekti oğlum. Yemek yedik ama çok güzel koktu. Şöyle bir tane alayım mı? Oh mis. Şöyle dondurmalarımızı da yiyelim. En sevdiğim bu benim. Renkli drajeyi çok seviyorum. Ondan sonra kalkalım bakalım. Bizim kuru yemiş daha kapanmamış.
Evet.
Değil mi?
Bilmiyorum.
Hı hı. Şöyle eve geldim, hemen çayı demledim gelir gelmez zaten. Şöyle biraz çekirdekle biraz soslu fıstık. Soslu fıstık da aldım. Normalde çok sık almam da bu akşam oğlumun canı çekti. Ama yemedi nedense bilmiyorum. Onların çayla falan da arası yok biliyorsunuz. Bir tek çayı tek ben içiyorum neredeyse bu evde doğru düzgün. Eşimi bekliyorum. O da hala gelmedi. Ee, herhalde birazdan gelmiş olur. Aradım ama e, sanırım e, şey çekmiyor telefon. İyi geceler herkese. Evet, kapanış için geldim arkadaşlar. Çocuklar yattılar. Eşim geldi, uzandı ama çay içiyoruz biz. E, eşime de çay doldurdum. Hatta yeni bir böyle poşet çay demledim. Birlikte çay içiyoruz bakalım. Öyle yarın için e, bir iki plan var. Gerçekleşirse yarın konuşuruz inşallah sizinle. Bakalım. Ama bugünlük videomuzun sonuna geldik. İnşallah yarınki videoda tekrardan buluşmak nasip olur. Yarınki plandan dolayı biraz heyecanlandım aslında. Olur mu ki olmaz mı ki derken e, birazcık heyecan bastı. Nasip olursa yarın olacak. E, yani daha doğrusu bir yere gideceğiz. Neyse yarın konuşuruz. Siz de azıcık merak edin. <laughs> Ben e, zaten çok heyecanlandım eşim söyleyince. E, çok sevdiğim bir yere gitmek üzereyiz yarın. Bakalım nasip olursa dediğim gibi paylaşırım size. Nasip olur da gidersek arkadaşlar yarınki videoda siz de görürsünüz zaten. Neyse bakalım ben geçeyim çayımı içmeye devam edeyim. Bu arada videomu editleyeyim, yükleyeyim. Yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere diyeyim hepinize de. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.